Gaziantep'te pitbull cinsi iki köpeğin saldırısında ağır yaralanan dört yaşındaki Asiye Ateş'in tedavisi Antalya'da devam edecek. Helikopter ambulansla Asiye Antalya'ya sevk edildi ve tedavisini de Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi üstlendi. Ayrıntıları alacağız. DEHA muhabiri Alparslan Çınar karşımızda.
Burak Özcan, belirttiğin gibi dört yaşındaki Asiye Ateş'in, minik Asiye'nin artık tedavisi Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde devam edecek. Hatırlayacaksınız, geçen çarşamba günü oturdukları sitenin bahçesinde pitbull cinsi iki köpeğin saldırısına uğramıştı ve özellikle baş, boyun ve saçlı deri yanak bölgesinden ağır yaralanmıştı. Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'ne götürüldüğünde bilinci kapalı ve entübe haldeydi. İlk operasyon orada yapıldı ve durum biraz iyiye gidince Sağlık Bakanlığı devreye girip doku nakli için hava ambulansıyla dün gece, aslında sabaha karşı Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne getirdi dört yaşındaki Asiye Ateş'i ve şu anda yoğun bakımda, çocuk yoğun bakımda yakından izleniyor Asiye Ateş. Geçtiğimiz saat dilimi içerisinde de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Yıldıray Çete geldi ve Asiye ile bir süre sohbet etti, onu ziyaret etti. Yanında annesi bulunuyordu. Asiye, Profesör Doktor Yıldıray Çete'ye eve gitmek istediğini söyledi. Durumu gülümseyerek karşıladı Profesör Çete ve iyileştikten sonra eve gidebileceğini söyledi. Asiye ile ilgili şu önemli notu da paylaşalım. Özellikle Asiye artık oral yolla, yani ağızla, ağız yoluyla besleniyor. Ve bu durum hem moral motivasyon hem de sağlık, genel sağlık durumu için iyi bir adım olduğunu söyledi. Yine Akdeniz Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Yıldıray Çete. Ayrıca pazartesi ya da salı günü Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibinin detaylı muayenesinin ardından doku nakli yapılması da gündemde. Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından da bir açıklama yapılmıştı. Minik Asiye'nin uzuv kaybı yaşamayacağı söylenmişti. Bu da sevindirici bir başka detaydı. E, kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçarslan'la birlikte hastane bahçesindeyiz. Gelişmeleri takip ediyoruz diyelim ve sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.
Alparslan Çınar'dan aldık bilgileri. Şimdi